Dur, 2 aylık oldu hala annesini nasıl emiyor bir bak. Öbürü de buraya uzadı. Heh, diğerleri ne yapıyor? Bir bak etleri ne yaptılar etlerini. Doydular da. Heh. Güdük. Sen ne yapıyorsun yavrum? Bu da 5 yavrusuna bakacağım diye uğraşıyor. Kuzum. Hı. Bunlar bir haftalık oldular. He kızım. Ha, başımın tatlı belaları. Doğuruna doğuruyorsunuz. Ben bunlara nasıl bakacağım? Ha? Hı. Suyu orada. Kumu orada. Sizi de beni yaradan kurban olduğum Allah yarattı. Bakarım be kuzum. Hadi bakalım. Lan ne tatlı emiyorsun lan sen öyle lan. Sen ne yapıyorsun tatlı? He? Teramisin iyi geldi, gözleri iyi oldu bak. Gözlerinin etrafı sakattı. Ey kurban olduğum Allah. Evet, gele diye yaz geldi sonunda. Benim hanım da halı yıkıyor. Arkada kuyum var. Onun suyu bu. Şu en sonda gözüken yer 2000 kişilik yeni yapılan yere de kapalı cezaevi. Allah düşürmesin orada. Kime neye hazırlık? Türkiye çapında 180 tane bunun gibi cezaevi yapıldı. En küçüğü 2000 kişilik. Yani 2023'te neler olabileceğini hakim eşek değilse az çok tahmin edebilir. Zemin hazırlanıyor şimdi zaten. Kasadaki son ek bütçeyi ek bütçe olarak aldılar. Merkez Bankası da boşaldı. Türkiye'yi naçarda bırakacaklar. Gitmeden önce yapacakları ne varsa yapıyorlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Ha kızım biraz da sen em. Bir bak yavrum beni, bunlar 2 aylık oldu. 2 ayı da geçtiler. Hadi görüşürüz.